Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce sizlere benim de severek takip ettiğim bir internet sitesinden bahsetmek istiyorum. Golvar nokta com'da günlük iddaa tahminleri, köşe yazıları ve güncel spor haberleri bulunuyor. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Sizler de siteyi ziyaret ederek göz atabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda devam eden çekilişimizi de hatırlatmak istiyorum. on beş Ağustos tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde bir kişiye yeni sezon forması, bir kişiye de krampon hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de sezonun flash oyuncusu kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Neymar Paris Saint-Germain'le yol ayrımına geldi. Fransız ekibinin zamanında iki yüz yirmi iki milyon euroya Barça'dan transfer ettiği Sambacı Yıldız için elli milyon euro üstündeki fiyatları değerlendirmeye alacağı belirtildi. Özellikle Neymar'ın eski kulübü Barcelona ve İngiliz devi Chelsea'nin oyuncuya yakın bir ilgi gösterdiği belirtilirken Neymar'ın da gönlünden geçen takımın Barça olduğu aktarıldı. Uygun şartların oluşması durumunda Neymar için iki kulübün de resmi teklif ileteceği ve Sambacı Yıldız'ı kadrolarına katmak istedikleri belirtiliyor. İtalyan basınından La Gazzetta dello Sport'ta yer alan haberde Suudi Arabistan ekibi Al Hilal'in Victor Osimhen için astronomik bir teklif sunduğu belirtildi. Nijeryalı golcüye dört yıllık sözleşme için toplamda iki yüz milyon euro öneren Suudi ekibinin oyuncunun kulübü Napoli'ye de yüz otuz milyon euro civarında bir teklif sunduğu belirtildi. Geçen sezon Napoli'nin şampiyonluğunda büyük pay sahibi olan golcü oyuncunun bu astronomik teklif sonrasında Suudi Arabistan ekibine çok sıcak bakmaya başladığı da aktarıldı. Osimhen yakın zaman içinde Al Hilal'e transfer olabilir. Geçtiğimiz sezonu Trabzonspor'da kiralık olarak geçiren Yusuf Yazıcı'ya yeni bir talip çıktı. Fransız basınında yer alan haberlere göre Lig bir ekibi Nantes Yusuf Yazıcı'yı transfer etmek istiyor. Yusuf için Lille görüşmelere başlayan Fransız ekibinin milli oyuncuyu geniş listesinde tuttuğu ve son kararını en kısa sürede vereceği belirtilirken milli oyuncunun da Nantes'a sıcak baktığı aktarıldı. Geçen sezon Bordo Mavili ekiple kötü bir sezon geçiren milli oyuncu forma giydiği yirmi resmi maçta beş gol bir asiste imza atmıştı. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor stoper mevkisi için Braga'dan Vitor Tormena'yı gündemine aldı. Record yirmi yedi yaşındaki futbolcu için Karadeniz devinin devrede olduğunu duyurdu. Daha önce uzun süre Beşiktaş'ın da gündeminde olan Tormena konusunda Bordo Mavili ekibin resmi teklif yapacağı ve Portekiz ekibi Braga'ya üç milyon euro önereceği de belirtiliyor. Geride bıraktığımız sezonda Braga formasıyla kırk resmi maça çıkan Vitor Tormena bir tane gole de imza attı. Başarılı oyuncunun Portekiz ekibiyle sözleşmesi de sezon sonunda sona eriyor.
Geçelim Beşiktaş'a. Rebic transferinde Milan'la iyi ilişkiler kuran Beşiktaş'ın bu kez de Alexis Saelemaekers için İtalyanlarla masaya oturduğu ileri sürüldü. Milan'da rotasyon oyuncusu olarak kullanılan yirmi dört yaşındaki Belçikalı sağ kanat konusunda kiralama teklifi yapıldığı ve cevap beklendiği iddia ediliyor. Milan'da ilk on bire girmekte zorlandığı için adaylar arasına giren Alexis Saelemaekers'ın bu teklif için henüz bir karar vermediği de söylendi. Geçtiğimiz sezon Milan formasıyla otuz dokuz resmi maçta süre alan Alexis Saelemaekers bu karşılaşmalarda dört gol üç asiste imza atmıştı. Beşiktaş'ın golcü ismi Vincent Aboubakar'a Rusya'dan talip çıktı. Habere göre Spartak Moskova Kamerunlu futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. Haberde Aboubakar için Spartak Moskova'dan istenen bonservis bedelinin altı milyon euro olduğu öne sürüldü. Beşiktaş'a geçtiğimiz sezonun ara transfer döneminde üçüncü defa imza atan otuz bir yaşındaki santraforun sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam ediyor. Aboubakar geçen sezon yarım devrede on altı tane maça çıkarken on üç gol iki asiste imza atmayı başarmıştı. Aboubakar'ın da Beşiktaş'ta devam etmek istediği aktarılıyor. Stoper hattına takviye yapmak isteyen Beşiktaş'ta gündeme gelen son isim Eric Bailly oldu. Teknik patron Şenol Güneş'in isteği doğrultusunda stoper bölgesine transfer yapmak isteyen Beşiktaş, fil dişi sahilli stoperle büyük oranda anlaştı. Beşiktaş'ın üç yıllık sözleşme ve yıllık maaş konusunda anlaşma sağladığı Eric Bailly, Manchester United'la alacaklarına dair son bir görüşme yapacak ve bonservisini almaya çalışacak. Siyah beyazlı ekiple yıllık iki milyon euro maaş üzerinden el sıkışan Eric Bailly'nin transferinin birkaç gün içinde sonuçlanması bekleniyor. Sırada Fenerbahçe var. Birçok isimle temasta olan Fenerbahçe, Leicester City'den Wilfred Ndidi ile de görüşmelerini sürdürüyor. Sarı lacivertli ekibin bir yıl sözleşmesi kalan Nijeryalı orta sahayı transfer etmek için yeni bir teklif daha sunduğu aktarıldı. yirmi beş milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan başarılı oyuncu da kulübü Premier Lig'e veda ettiği için takımdan ayrılmaya sıcak bakıyor. Geçen sezon otuz resmi maçta forma giyen Nijeryalı orta sahanın Fenerbahçe'ye gelmeye de sıcak baktığı ve iki kulüp arasındaki pazarlıkların devam ettiği de belirtildi. Fenerbahçe'den Atalanta forması giyen Luis Muriel'in transferi için yeni bir hamle geldi. İtalya'dan Pedulla'nın haberine göre Fenerbahçe daha önce de gündeme gelen Luis Muriel için geçtiğimiz hafta tekrar girişimde bulundu. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek golcü oyuncuyu kadrosuna katmak isteyen Fenerbahçe'nin başarılı oyuncunun menajeriyle de temaslara başladığı belirtilirken oyuncunun ilk tercihinin İtalya'da kalmak olduğu da aktarıldı. Ancak Batshuayi'nin ayrılması durumunda ilk tercih Muriel olacak. Başarılı oyuncu geçen sezon üç gol dört asiste imza atmıştı.
Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe uzun süredir peşinde olduğu Dominik Livakovic transferinde sona geldi. Dinamo Zagreb, Sarı lacivertli ekibin Dominik Livakovic için yaptığı teklifi kabul etti. Hırvat basınında yer alan habere göre Hırvat ekibi Dinamo Zagreb yetkilileri Dominik Livakovic'in sözleşmesinde bulunan on milyon euroya serbest kalır maddesine karşı uzlaşmaz tutumlarını bıraktılar ve Fenerbahçe'nin yaptığı dokuz milyon euroluk teklifi kabul ettiler. Livakovic'in Şampiyonlar Ligi eleme turu maçları olan A Y K maçlarının ardından Fenerbahçe'ye transfer olacağı belirtiliyor. Son olarak Galatasaray, Sky Sports'ta yer alan habere göre Galatasaray Tottenham forması giyen Japhet Tanganga'yı gündemine aldı. İngiliz ekibinin de oyuncuyu kadrosunda düşünmediği, satın alma opsiyonlu kiralık ya da doğrudan kalıcı transferine sıcak baktığı ifade edildi. Oyuncuyla bazı Premier Lig takımlarının yanı sıra İtalyan devi Inter'in de ilgilendiği ancak sarı kırmızılı ekipte forma şansının daha fazla olduğu gerekçesiyle genç savunmacının Galatasaray'a daha sıcak baktığı da kaydedildi. Başarılı oyuncu geride bıraktığımız sezonda yedi resmi maça çıkarken bir asiste imza atmıştı. Premier Lig ekibi Nottingham Forest, Galatasaray'ın yıldız stoperi Victor Nelsson'la ilgileniyor. Galatasaray'a iki bin yirmi bir yazında transfer olan Nelsson'un takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. İngiliz ekibinin Nelsson için yirmi milyon eurolara kadar çıkabileceği belirtilirken Galatasaray'ın yirmi beş milyon euronun altına düşmek istemediği belirtiliyor. Takımdan ayrılmaya sıcak bakan Danimarkalı savunmacının da Premier Lig'de oynamayı çok istediği belirtildi. Geçen sezon sarı kırmızılı formayla şampiyonluk yaşayan Nelsson'la Tottenham'da çok yakından ilgilenmişti. Galatasaray Sergio Ramos'un transferi için bir kez daha devrede. Sarı kırmızılı ekip Suudi Arabistan kulüplerinden çok ciddi teklifler alan İspanyol stoperi transfer etme yolunda önemli bir kozu elinde bulunduruyor. Şampiyonlar Ligi nedeniyle Galatasaray'a sıcak bakan Sergio Ramos'un en azından bir senelik Galatasaray'a imza atabileceği ifade edildi. Sarı kırmızılı ekibinde Ramos için çok ısrarcı davrandığı belirtilirken görüşmelerin bir süre daha devam etmesi bekleniyor. Sergio Ramos'un bir iki hafta içinde son kararını vereceği aktarılırken Galatasaray'ın bu transferde avantajlı olduğu da belirtiliyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.